Merhaba arkadaşlar, ben Özcan, videomuza hoş geldiniz. Bugün lig madalyası ile 2455 madalyamız var. Onunla şu tasarımı alacağım arkadaşlar. Şunu. Şimdi niye alacağım? Hero'ların max. Bu köydeki bütün her şey max arkadaşlar. O sebepten dolayı alacağım. Köy binasını da basmayacağım zaten. Max 11 olarak kalacak yani, hiç basmayacağım bunu. Laboratuvar buradaymış. O da bitik zaten. Başka bir şeysi yok. Büyülü öğeleri falan her şeysi mevcut. 14.673 elmasım da dahil. Şimdi alalım. Arkadaşlar lig madalyası ile savaş üstü arka planımızı aldık. Şunu da şu şekilde göstereyim ben size. İşte bu şekilde. İhtiyacım olmadığından dolayı aldım. Çünkü gene birikecek bu köy binasını da basmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi ordumuza bakalım. Golem, Pekka, yarasa büyülü, saldırı. Şöyle intikamlara bakalım. İyi bir kupa ganimet varsa. Ganimet de ihtiyacım yok aslında. Sadece duvarlarım var ama kupa kasabilirim. Hemen size bir saldırı bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köy buldum. 43 kupalı bir köy. Yeni geçmiş galiba bu 11'e. Öncelikle şu cehennemi indirelim. Şu büyücü kulesi yetişmez oraya ya. Şu topla beraber, okçu kulesiyle beraber alalım şunu. Şöyle bir tane yıldırım. Şimdi buna yukarıdan da alacağız. Kartal da bu tarafta duruyor. Şimdi şöyle bir golem, şuraya bir golem, ortadan bir golem. Arkasına büyücüleri yayacağız arkadaşlar. Şöyle de tomruğu bırakalım. Şurada pekkaları bırakalım. Şuradan da duvar kıralım. Ordu yayılmasın sağdan soldan. İçeri girecek bunlar büyük ihtimalle. Sadece şu golem dışarı çıktı. O da arkasında iki tane büyücü var. Kaleden asker çıkarsa zehirimiz var. Şurada koruyucu bastım. Evet, güzel. Şunu bırakalım. Şunu da şuraya bırakalım. Büyüleri kullanmasam da alacak gibiyim ama bakalım.
Şuradan atalım. Büyü kullanmaya da gerek yok aslında ama yeni orada eğiteceğim için sallıyorum öyle. Şunları da boşalt. Bu kadar. Basit bir ordu. Bina 11 köylerin hepsini bu şekilde fullleyebilirsiniz rahatlıkla.